Arkadaşlar merhabalar. Şanlıurfa tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları, tablomdan çıkan atları aktarmaya çalışacağım. Umarım iyi program geçiririz yani. Denk getiririz daha doğrusu. Yoksa olmaz. Olmadı mı olmuyor. Bu programlar zordur her zaman için. İyi haftalar dilerim hepinize de. Tabi bütçelerinizi her zaman için dengeli şekilde koruyarak bu oyunlara iştirak etmenizi ısrarla da öneririm. Olmazsa yarına deriz. Önümüzdeki maçlara bakarız deriz. O yüzden kesinlikle bütçelerinizi aşmayın. Olmaz. Çok kaybettirir yoksa. Birinci koşuyla başlayalım. Maiden 4 yaş Araplar Maiden yarışında 5 nolu İsmail Han, Ferit Yardımcı. Maiden'dan at çıkartan jokeylerden oldu. 5 nolu İsmail Han. Onlardan biri olabilir. Grubun iyi atlarından, kaliteli atlarından 5 kazanabilir. Murat Serdar Çelik gelmiş Şanlıurfa'ya. Hoş gelmiş, bakalım ne yapacak. Ulugöl 9 nolu Safkan'da rakibi olur. Ciddi rakibidir. O da yakın kaliteye sahip. Bunlardan birinin kazanması normal sonuç olur. 1 nolu Safkan grubun en çok kazanca sahip Safkan'ı. 59 kilo apranti indirimi sayesinde halinden memnun gibi gözüküyor ama bu tip atlar da çıkalım dediklerinde ilgilileri çıkıyorlar. Bir nolu Safkan yerinde çıkan kazancı yüksek, gruptaki en yüksek kazancı sahip olan Safkanlar Maiden'a veda edebiliyorlar. Yarış Maiden bu atların dışına da çıkabilir. 7-6-2 gibi safkanlar, 2 Kaysbert. Yani ne çıkacaklarını bilmiyorum ama yani değerlendirmek isteyen arkadaşlara varsa diğer atlar diyeceğim. Ancak 5-9 bunlardan birinin kazanması normal sonuç, sürprizini bir yapar. 5-9 istemezlerse bir devreye öyle girer. Koşar yani. İkinci koşu şartlı 3 dişi mücadelede. Burada da 2 safkan bende ön planda. 4 Alsima, 2 Gülmatra. 4-2 arasında bir yarış gördüm. Birinin kazanması bende normal sonuç olur bu şartlı yarışta. İkisinin de form durumunun olduğunu görebiliyorum. Grubunda kaliteli atları. 4-2. Grubun en kaliteli atına da Ferit biniyor. 7 nolu safkan. 7 işte sıkıntılı koşturulan bir safkan. Handikap puanı düşüyor. Kalitesi yükseliyor. Bir gün bir yerde koşar. Bugün mü koşar yoksa sonraki haftalar mı koşar bilemem. Düzelttilerse Ferit tercihiyle, boşa binmez Ferit de, buranın sürprizine imza atacak safkanıdır 7 nolu safkan. Değerlendirmek isteyen arkadaşlara bu şekilde aktarayım. Hani yeriniz varsa yazılır.
Diğer atlar 13, 10, 5, 2'nin ekürüsü 10. Çok sürprizde 11, 12. Yarışın şartlı 3 dişi olmasından dolayı yazılabilir. 4'ün 2'nin biraz da çok eksik koşmasına bağlı olarak diğerlerinin şansı artar. Azat'la geçecek arkadaşlara 4-2'yi, sürprizini de 7 yapar şeklinde aktarabilirim. Üçüncü koşu şartlı 3 dişi yamak 1. Zor bir koşu arkadaşlar. Yani hem yamak yarışı hem dişi yarışı. Yukarıdaki şartlı 3'tü. Bu da aynı bakın. Bunlar 4 yaşlıların şartlı 3'ü. Ara vermiş bir safkan, son yarışını kazanan AGF çıkması gerekirdi. Bir Canım Ece. Düzelttilerse, bir sıkıntısı yok ise bu atın 70 günlük aradan sonra grubu geçecek vaziyette start alıyor. Öncelikle yazılmalı. Yani eksik koşuda çıkartabilir, bir şey diyemiyorum. 5 burada iyi koşmasını beklediğim grubun iyi atlarından gördüğüm safkanı. İlk nurum 5 nolu safkan. 11 Sibo. 58 grubun en ağır kilosunu taşıyan, sanırım maiden çıktı bu at. Hala kalitede kalmasıyla, gerçi diğerleri de çok yakın. İyi bir koşuda ondan gelebilir. Yani yamak bir yarışta. Kubat Kızı 7 nolu safkan. Grubun en net kaliteli safkanı. Bu yarışın çok da güzel sürprizine imza atar. İhmal etmeyin arkadaşlar. Bu tip atları mutlaka yazın derim. 7 nolu safkanı özellikle belirttim. Ganyanlı gelecektir. 1, 5, 11, 7 önereceğim safkanlar bunlar. Diğer atların hiçbirine itiraz etmem. Yamak bir dişi Arap yarışı. Hani kararı size bırakıyorum. 6, 8, 2, 19. Bir yerden sonra ne olacağı belli olmaz. Ancak 1, 5, 7, 11 arasından birinci çıkarsa tabii ben mutlu olurum kendi adıma. 1 kazanırsa, 7 kazanırsa, yani ön planda tuttuğum 5 kazanırsa daha çok mutlu olacağım. Bu kadar arkadaşlar. 3. koşu görebildiklerim. 4. koşu Maiden'la başlanıyor. Burada da direkt AGF, yani 9 nolu safkan yaz şimşeği. Gene bakın Feride vermişler atı. Yani Maiden'dan çıkacaklarsa genelde Feride veriyorlar. Kazanması gerekir. Kazanabileceği bir grup. AGF ağırlığını taşır. İlk ayak olması, hani sıkıntılı bir yarış çıkartmazlar, enseye bastırmazlarsa kazanabilir, tek olabilir 9 nolu safkan. Hem kalite bakımından hem kazanç bakımından 4'ten daha iyi durumda. Eksik koşar ise AGF doğru, bence 4 nolu safkan grubun en kaliteli atı durumunda yerine geçer düşüncesindeyim.
Dişi atlar için ters, 61 kilo 10 nolu safkan için ters mesafe. Artık hani diğer atlar maiden yarışta 3, AGF doğru gene 3'te de apranti indirimiyle 4'ün yanına yazılabilir. Bu tip atlar da maiden'a veda ediyorlar. Yani bunların da dışına çıkarsa diğer atlar diyeceğim, artık yapacak bir şey yok. Her an her şey olur. 2. Murat Serdar Çelik. Sürprize önereyim bari. Yani maiden olunca olmazlar oluyor çünkü o yüzden korkuyorum. Hani at yazacak arkadaşlara en azından göstermiş olayım. Onun da kısmen de olsa şansı var, kazanabilir. 9 tek olabilir. 4-3 sürprizi 2. 5. koşu handikap 14, handikap 3, orta mesafeli bir handikapta iki safkan ciddi anlamda bende ön plana çıkıyor. Birisi 6 Kral Camuz, tek olur vaziyette start alıyor. Apranti indirimi sayesinde uygun kilo. Diğeri de 9 nolu Tongaran. O da son yarışını kazanmış. Hala uygun kilo apranti sayesinde. İkisinden birinin kazanması normal sonuç. 6 tek olabilir. 4 yaşının dezavantajı var. Hani kazanırsa ben kendi adıma daha çok mutlu olurum. Çok sürprizde de bir at Necmi 52.5'a biniyor. 14 Kanlıbaş diye bir at. Özgünhan. Yani Tamer'in oğlu. Enteresan güzel bir orijini var. Tabi anne hattını tam bilmiyorum, bakmadım. 14'lü çok at yazan arkadaşlara ihmal etmeyin derim. Diğer atlardan gördüğünüz tuttuğunuz varsa ekleyebilirsiniz. Yine hiçbirine itiraz edemem. Görebildiğim öncelikli atlar bunlar. 6. koşu kısa vade 7. 2 programında 2 altının da kritik yeri burası arkadaşlar. Bu yarış şartı kısa vade 7. 4 yarıştır geçilmeyen bir 9 nolu safkan var. Biraz da 3 yaşlar için uzun mesafeye çıkacaklar. Dezavantajı AGF olması 1. Dişi at olması 2. Kilosunun uygun olmaması 3. Necmi Altın'ın olması 4. Yarış şartının kısa vade 7 olması 5. Tam 5 tane dezavantajla koşuyor. Grup yüksek AGF ve tek atılacak. Birçok atı burada geçti bu safkan. Şunu söyleyeyim. Tek atacak arkadaşlara kesinlikle itiraz etmem. 9 nolu safkan için, bu AGF için. Ancak ben tek önermem. Bakın 5 tane dezavantaj saydım size. Ve burada genelde bu şartta çok güzel sürprizler çıkar. Sonuncu at dahi gelir. 9 nolu at kötü at olduğu için değil. Yarışın şartına şu an için uymadığı için ikincilikte kalmayı ya da tabelada kalmayı tercih edebilirler. Ederler daha doğrusu. Genelde böyle oluyor.
9 ile ilgili yorumum bu. Tek atacak arkadaşlara bakın kesinlikle itirazım yok. Geçtiği bir grupta start alıyor. Kim gelir peki? 9'dan eksik koşu çıkarsa, çıkartılırsa kim yerine geçecek? Bir Ali Kaptan. Yeriniz varsa bu atı mutlaka değerlendirin arkadaşlar. Bir nolu safkan uygun handikapıyla start alıyor. Yarışı ister, kazanma potansiyeli yüksek bir safkan. Diğer bir safkan geçen seneden kazancı çok yüksek. Yine AGF'si doğru. Aslında gerçek favorisi bence. 2 Asabi. Onun da handikapı sıkıntı. Bakın bu handikaplar genelde kaçar. Genelde kaçarlar. Birincilikten kaçarlar. Yanlış anlamayın. Çünkü aldıkları anda daha üst gruplara çıkmak zorunda kalırlar. 5 Gıcı apranti indirimi sayesinde uygun handikapı, hatta grubun en uygun handikapını taşıyan bir safkandır. İşte bu uyuyor mesela. Ki grubun kaliteli atlarından. Sonuncu atlarından sürpriz yapar gelir. Yeriniz varsa böyle ganyanın atları da ihmal etmeyin derim. Aramaya geçtiğinde bunlar oluyor. Ve diğer atlar hiçbirine itirazım yok. Ekürüler 10, 8, 6, 7, Murat Serdar Çelik 4'e biniyor. Bunun için geldi büyük bir ihtimal buraya. Yazmak isteyen arkadaşlara değerlendirebilirsiniz derim. 2 altılında bakalım kritik yeri bura. Ben 9'u kendi adıma tek önermiyorum. Yanına en azından bir tane at eklemeye çalışın arkadaşlar. Tuttuğunuz bir at ekleyin en azından. 7. koşu şartlı 3, 3, 5 yukarı Arapların şartlı 3'ü. Yaşa baktığımda Rojat kızı çıkıyor tabi haliyle. Şart bunu 8'e isabet ediyor diyeyim. Önereceğim bu safkanı ama yarışın favorisi tek olabilir vaziyette start alan Kaysbert'i uygun kilo iyi aprantisiyle diyeyim. 6 dağ avcısı. Her ne kadar mesafe 1400 olsa da yarış şartlı ve kalitede kalan atlar içerisinde. Yani para kazanamayan at içerisinde iyi durumda gördüm. Kazanabilir, tek dahi olabilir. Şarta uyan, yaştan dolayı uyan, kalitesiyle uyan 8 Roşat kızı ciddi rakiptir. Bir diğer ciddi rakibi de 4 Hetbe. Ferit tercihiyle o da kaliteli olarak çıktı karşıma. Bunlar yazılabilirler Altınoğlu Safkan'ın yanına ciddi rakip olarak. Çok sürprize hani çok at yazan arkadaşlara bu üçlüden birinin kazanması bana göre normal sonuç. 6 tek olur vaziyette start alıyor. Hani kullanılabilir tek olarak. 8-4 ciddi rakibi 7 gibi atlar da çok at yazan arkadaşlara sürpriz olarak öneririm. Bu üç atın çok eksik koşmasına bağlı olarak diğer atlar şanslı duruma gelirler bence.
Varsa diğer tuttuğunuz atların eklemesini size bırakayım. Benim görebildiğim bunlar. 8. koşu tekrar maiden geldi. Burada da iki tane safkan var. Bir kazancı grubun en yüksek safkanı ki AGF ve Apranti bindiriyorlar. Maiden'dan çıkarken devamlı yaptıkları şey bu. Apranti'yi bindirip Maiden'a veda ettiriyorlar. Ama onun gibi bir tane daha var. O da 3. Doğan Pençesi. Gene aynı Apranti. Bakın bu Apranti Ali Şenbahar'dı galiba. Çok şanslı atlara biniyor, kazanabilir. 1-3-3-1 3 favorim aslına bakarsanız. 1-3-3-1. Normalde bunlardan birinin kazanması gerekir. Sürprizini yeni koşan 5. O da isterse meydandan çıkmak isterse, talipliyse eğer, yani iyi bir koşu gelebilir. Bu iyi orijini safkan 5. Diğer atlar 9, 2, 6. Hani çok ağam şahım bir grup değil. Bunlar da kaçar. Kaçmışlar zaten bu zamana kadar 1 ve 3. Bunlar kaçar. 5 koşmaz. O zaman da hani 9, 2, 6, 7'ye kadar yarış gidiyor. Hatta şu aradaki atları bilmiyorum ne yapacaklar. 3-4 yarıştır yoklar. Vallahi tarama yapan arkadaşlara değerlendirebilirsiniz diyeyim. Yeriniz varsa tabii. Normalde 1-3-3-1 arasında geçmesi ve birinin kazanması gerekir. Nokta. Normali bu. 9. ve son koşu handikap 15, handikap 3. Yine orta uzun mesafeli bir handikap yarıştayız. Bu yarış şartı da buraların handikap 3 olmasıyla kilo farklılıkları yok arkadaşlar. İdeal kilolar 15 ve 16'da, bunların da şansı yok. Normalde hani şans yok demeyeyim ama 16 için ufaktan bir çarpısını koyayım. Çünkü şarta uyan safkanlar dediğim atlar 16 çıkıyor. Ekürüsü. Küçük zamanın ekürüsü. İncelememde grubun kaliteli atları yarış şartlıya dönüyor. Handikaptan çıkıyorlar. Şartlı koşar gibi koşacaklar. Her ne kadar kilo veren atlar olsa da 7 bunlardan biri. Kısmen de olsa kilo verdi bu gruba. Yani kazanmaya çok yakın koşuyor. AGF'ye bakmayın. Kuponlarınızda olsun arkadaşlar. 7. Diğer bir safkan grubun yine kaliteli atlarından kalan 6. Dişi safkan olmasına rağmen kilo veren 8 yaşında safkan 12. İkinciliklerden sonra son yarışında kayba giden gördüğüm bu. 10 Last Level gibi safkanlar yukarıda kilo almasına rağmen yarış şartlı gibi koşacağı için 60 ideal kilosuyla start alan hala normalde önermem ama 4 The Friends, bunlar şanslı koşar vaziyette duruyorlar.
16, 14, 13 gibi atlar çok at yazan arkadaşlara, tarama yapan arkadaşlara olmaz demem, öneririm. Bu tip gruplarda olma ihtimalleri var. Az atla geçecek arkadaşlara 7, 6 ve 12'yi başta öneririm. Sürprizini de 10 ve 4 nolu safkanlardan bekleyebiliriz. Bunlardan biri kazanırsa bana göre normal sonuç olur. Diğer önerdiğim atlar tamamen tercih sebebi. Varsa tuttuğunuz, gördüğünüz, inandığınız atları da eklemenizi tavsiye ederim. Bu handikap yarışta olmaz olmaz. Yani sonuncu at dahi yarışı kazanır her zaman için. Biraz uzun oldu, uzundu. Şanlıurfa programı. Tekrar görüşene kadar sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.